Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mazzel'den Vivid'in müzik videosunu izleyeceğiz. Allah'ım, Mission'dan sonra ya bu da mesela hani Mission'la az çok ne olacağını biliyorduk. Hani çünkü şarkıyı biliyoruz çünkü. Daha doğrusu hani az çok değil, direkt ne olacağını biliyorduk. Bu sefer direkt böyle farklı bir şey gelecek. Çok ufak bir şeyler duyduk. Onun haricinde ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Şu kadarcık bir fikrim bile yok. BE:FIRST'ün hangi arasında ben tanışmıştım? Bye Goodbye arası olması lazım sanırım. Ya tabii Gifted Gifted dinledim de onun öncesinde yani o aralarda falan tanıştım sanırım. Emin de değilim bu arada. Yani net bir şey de söylemek istemiyorum çünkü bayağı oldu. <laughs> Bye Goodbye arası olması lazım. Yani BE:FIRST'ün Gifted arasından sonra falan tanıdım ben şeyi. BE:FIRST öyle söyleyeyim direkt. Daha açıklayıcı bir net olur. Neyse. Direkt yani BE:FIRST'ün Gifted erasından sonraki erada başlangıcım oldu ama Gifted erasından sonra bir comeback atmamıştı. Gifted erasında, Gifted'den sonra böyle hani bildim. Ondan sonra erada denk geldik işte, devam ettik. Mazzel'i direkt başından beri bildiğim için çok hoşuma gidiyor şu an her şey. <laughs> Ayrıca böyle bir değişik bir heyecan yaşıyorum. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla MAZZEL hakkında video istiyorsanız veya BMSG hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Ön gösterime denk gelmiştim. Bakalım. Ay, chapter 1. What? Allah, hikayeli bir şey mi geliyor? Ne oluyor lan? Vah, Nayo'ya bak. Ne oldu, ne oldu? Ne gördünüz? Tiplere bak. Ay yerim sizi. Oh. Bir dakika. May 17 debut. Mayıs 17 debut mu? Peki. Okey. Okey. Ha, burada Vivid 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 diye söylüyor değil mi? 17 Mayıs'ta debut ha. Kardeşim debutu çoktan yaptınız ama haberiniz olsun yani, ben söyleyeyim size. <laughs> Evet. Vay. <laughs> Bu ne oğlum, hareketlere bak. Allah. Vay, böyle la. MV içerisinde antrenmanlı vesaire falan, hikayeli, ilerlemeli, hoşuma gitti.
反撃のトリック続きの迷路
<laughs> Rana bak Allah. Ay bebek. Bebek Egi Egi.
尖った光が差した勢いで表へ出よう。
Okey.
夢が叶う瞬間真っ
Allah, mesajlar geliyor, takip ediliyor. Allah'ım.
白な空間途切れた電波のパノラマだから大丈夫
Tamam. Ah Eki. Of of of. Seyitol Eki'nin sesinin beraber uyumu arda arda gelmesi hoş hissettirdi.
怖がらないで。
Ah,
Oh wow 一人
ah geldi. Geldi. Bias geldi. Ah. Kar ya.
一人かも夜オンリーバス
Değişik ha. Sesler falan böyle birleşimi falan. Şey yani bir First'tan farklı iş olmuş. BMSG bu yüzden seviyorum ya artık bu ya gerçi ilk defa tanı koyuyoruz da. Aynı stilde falan gitmemiz çok hoş yani bu arada. Farklı bir hava falan katması.
この日この時に待ち合わせしてたんだ。
Aa. Ben de. Sesleri gel. Hayatın saça bak Allah'ım bebek.
ために
Wow, okey.
ために
Güzel başlangıç ya. Vay. Okey. Nice yakın kamera. Bunlar kim be? Vay, öylesine bir. Vay, ne oluyor oğlum? Kimler geldi bir anda? Kutuya bak. Uf! Kutu. Okey. Kanısı uf. Sesler fena. Baya akıyor bir de ya. Aa, çok tatlılar. <laughs> Yemin ediyorum var alacağım böyle yiyeceksin ya.
あいつらは
Ve MAZZEL, okey.
あいつらは一体どっから来たとか説明不要だろ。
Çok.
ビラビタロか
Aga, birileri yazıyor ya. Dream'ini yazıyor.
ちょっとだけじゃ足ん ない、もっと光さらい遠く見えてたはずが
Tamam Seyto. Oyunculukları fena değil ha. Not bad.
今 It's my life.
Ah, Seyto'nun sesi çok güzel değil mi ya? Her yere o kadar güzel uyuyor ki. Pırlanta gibi. Ve Seyto'nun sesi bana her şarkıda çok farklıymış gibi geliyor. O kadar mükemmel bir eski sesi var ki.
時をもうずっと待ってたんだ。
Sen de bakmak ister misin?
一緒に
Fuf! Vah vah vah, güzel giriş bu arada. Beat de yumuşak, fena yani. Her şey uyumlu olmuş. Vay. Okey. Okey. Aa, gündelik böyle takımları bayağı hoş bu arada ya. Cidden çok anlamlı olmuş. Lan ne güzel yapmışlar ha. Vay. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> İyi ki ya. Çok tatlı. Vah, Nayo cidden. Görünüşe bak. Ya ya of of. Oğlum hepsinin vokali, rapi, dans, hepsi bu kadar iyi olabilir mi ya? Stage preference'i. Wow. Vay, ne oluyor lan ama?
広い世界でさ降りかかるモノクロ
Aa, kar yok.
Ah ah ah. Nerelerden nereye? Vay. Vay, hazırlanılıyor son sahne için. Lan ne güzel hikayesi olmuş, beğendim ya. Basit ama etkili abi. Güzel düzenlemişler. Sunumu çok iyi. Wow. İyi. Vahşet. Vallahi Final Chapter debut, gel bakalım. <laughs> Harbi debut şarkısı böyle şaka gibi ya. 17 Mayıs'ta yani böyle bir gösteriyle böyle önden bir ileri tarih falan göstermişler ama <laughs> debut olarak debut şarkılarından debut olduğunu falan böyle hani o gelene kadar ki adımlarını falan gösteren bir MV olması muazzam bir şey ya. Çok iyi içerik değil mi abi? Yani şu ana kadar gördüğüm, yani izlediğim müzik videoları arasında böyle en gerçekçi ve en böyle konsept olarak en beğendiğim debutlardan biri olabilir yani. Gerçekçiliğim bu kadar, anladın mı? Wow. Go now. Uf, Nayeon'un duruşu bak. Çok iyi ya. Allah'ım. Allah'ım, teaser'daki yer. Bakışa bakar mısın? Çok güzel bir yüz yok mu ya Nayeon'un? Bebek gibi yüzü bak, şuna bak. Fena. Wow. Fena yerler. Of. O kalin uf fena. Ne ne ne. Ah. Ah. Kız. Ah, bir dakika. Kiseto? Ah. Isıracağım kendim. O kadar iyiler ki. Vay, bu yamızı. Ah, ceketlerin içinde giydikleri şeyler çok güzel duruyor bu arada. Aga be, aga be, inşallah ya, inşallah. Vay, <laughs> çok iyi. Aha. Ben bayağı aga be, geleceğe görüyorlar şu an ya. Aha, çok iyi lan. Konsepti kes. Bu fena. He? Of. Woo, woo. Swear. Ay. Bam, bam. <laughs> Nice. Oo, müziğin bitişi bir anda. Oo. Fena. Vay, adamlar yapmışlar ya. Yapmışlar ya. Neyse abi, videonun sonuna diyelim. Daha fazla MAZZEL hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.